Herkese merhaba. Bugün hep birlikte ekşili yemeği yapıyoruz. Yani başka bir deyimle tırşık yemeği yapıyoruz. Şöyle önce tenceremize fasulyemizi aldık. Üzerine biraz sıvı yağ ekledik. Hemen doğradığımız patatesleri ekledik. Şöyle üzerine bir adet soğan doğruyoruz. İki, bir buçuk yemek kaşığı salça ekledik. Şöyle güzelce karıştıralım. Hemen üzerine su ekledik. Bir tatlı, bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yıkadığımız pirinçler var. Hemen onu ekliyoruz. Şöyle güzelce karıştıralım. Bu yemek genellikle Van yöresine ait bir yemek. Yani biz tırşık yemeği diyoruz. Şöyle üzerine yıkadığımız ve güzelce haşladığımız yeşil mercimeğimiz var. Bir su bardağına yakın. Şöyle güzelce karıştırdık tekrar. Hemen şöyle tekrar aynı şekilde yaz aylarında kuruttuğumuz erik var. Şöyle göstereyim yakından. Şöyle gördüğünüz gibi kuru erik güzelce yıkadık, haşladık yumuşayana kadar. Yani onu da güzelce ekleyelim. Karıştıralım. Yemeğimiz bu kadar yemeğimiz. Hemen püf noktasını söyleyeyim. Az bir şeyde üç dört damla limon sıkıyoruz içerisine. Gerçekten çok lezzetli bir yemek. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu yemeği bilen bilir. Gerçekten çok lezzetli bir yemek. Şu şekil. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın lütfen.